Başkomiserim, bu çantadaki Sofya'nın annesine ait olan bahsettiğiniz laptop mu?
Evet.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Dönene.
Yavuz Bey bana bir şey mi diyecektiniz?
Ben bir konuda yardımınıza ihtiyacım var. Amirim.
Sizin benim yardımıma ihtiyacınız var.
Evet.
Allah Allah.
Boş verin. Vazgeçtim, tamam.
Yavuz Bey tamam durun. Özür...
Tabii yardım ederim size. Lütfen buyurun. Şuraya bakın. Son 2 yıl içerisinde 1 milyar euroya yakın para aklamışlar.
Buradaki hesap hareketlerinin izini sürerek Zeus'un izini bulabilir miyiz?
Zeus?
Sofya'yı kaçıran köpeğin lakabı. Kendini tanrıların babası sanan bir manyak. Aynı zamanda Maria'yı öldüren kişi. Yani kısacası elime geçirdiğimde dişlerimle çekip şah damarını koparacağım şerefsiz.
Bu akşam biz birinci olacağız.
Kesin. Çok güzel oldu yemekler.
Bunlar da tamam. <laughs> Bize rakip göremiyorum. Göremiyorum.
Dur şu tatlıları buzdolabına kaldırayım.
Dur, yardım edeyim mi?
Ay çok güzel oldular.
Ha, salatayı en son yapacağız değil mi?
Şimdi bunları da beğenmez. Buna da laf ederler.
Ya ne diyecekler Allah aşkına? Onların yaptığı yemekleri de gördük biz.
Ama ne bileyim her şeye bir şey buluyorlar. Devamlı bir eleştiri, devamlı bir eleştiri.
Ah, beğenmedim, beğenmedim. Sanki kendileri çok iyi yemek yapıyorlar. O yaptıkları ne ya?
Yok yok ben hiçbirini beğenmiyorum ki zaten.
Eti mi? Sosu nasıldı?
Ay hiç yenecek gibi değildi.
Hele o tırnakları nasıldı? Kirli kirli.
Ay sus Allah aşkına.
Hı. Yufkaları bu tarafa koyuyorum, tamam mı, börek için?
Hijyen yok bir kere. Tamam.
Hı. Şeyi hazırlıyorum ben, makarnanın sosunu hazırlıyorum güzelce.
Tamam daha hazır değil mi o? Ay geç kalmayalım.
Yok ama onu en son hazırlarız zaten.
Gözünüzü seveyim şu kanalı değiştirin.
Ay panik olmaya başladım bak.
Şimdi bayılacağım.
Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dur dur dur.
Şu masa düzenini de ayarlayalım.
Tamam ayarlarız. Sen onu bana bırak.
Akşamüstünden beri bu açık karşımda.
Ortanın çiçeği nerede?
Masa düzeni, hijyen.
Resmen bana Çin işkencesi yapıyorsunuz.
Tamam o da hazır hayatım, o da
Çiçeği nerede?
İnsanlar böyle aptalca
hazır.
Geldi mi?
şeyleri nasıl seyrediyorlar
Tabii ki geldi, hepsi geldi.
Güzel olacak çok.
anlamıyorum.
Çorba nasıl?
Ah o şahane.
Harika, mis gibi kokuyor.
Zaten o mutlaka...
Demek bir gün Türk babanla tanıştığında lazım olur diye annen sana Türkçe öğretti, öyle mi?
Evet. Ama senin de Türkçe öğrenmen çok iyi olmuş senin için.
Nedenmiş o?
Çok yakında babamla tanıştığında ona seni öldürmemesi için yalvarırken çok işine yarayacak Türkçe bilmen.
İnan ben de sabırsızlanıyorum su mesur Adanalı babanla tanışmak için. Dua et de yarına kadar anneni bulup getirsin. Yoksa ikisini de bir daha göremeyeceksin. Ade Maria. Mi mekkanisna perimano parapoli.
Şuradaki hesap hareketleri de çok ilginç. Adamlar paraları bazen günde 2-3 kez bir offshore hesaptan diğerine aktararak sürekli hareket halinde tutmuşlar. Bu şekilde hiç kimse izlerini sürememiş.
Burada çok ilginç bir şey var.
Evet, ben de fark ettim. Hesaplarda 100 milyon euro gibi bir açık var. Birisi aradan ciddi bir para kaçırmış.
O değil. Bazen gerçekler ufak ayrıntılarda gizlidir derler ya. Galiba Maraz Ali'nin bir sonra yapacağı soygunun adresini bulduk. Masanın üzerindeki gazeteye yakından bakın.
Bu bir mücevher defilesinin ilanı.
Sizce Maraz Ali'nin masasındaki gazetede bu ilanın olduğu sayfanın açık olması ilginç bir tesadüf olabilir mi?
Defile bu akşam. Başlayalı da yarım saat olmuş. Hadi acele edin. Defileye gidiyoruz.
Hadi Engin, hadi, hadi oğlum, hadi. Samet hadi. Baskına gidiyoruz oğlum, hadi hadi.